Merhaba, bir kepçe kulak ameliyatıyla karşınızdayız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdiden geçmiş olsun ve video için teşekkür ederim. Hastanın asıl problemi kulaklarının üstündeki açıklık, iki taraflı da. Ve burada kulağın kepçe kulak görünümüne girmesine sebep olan şey üstteki kıkırdağın fazla kalın olup kulağı öne doğru itiyor olması. O yüzden oradan birazcık kıkırdak alacağız. Kıkırdak almakla beraber üstteki kıvrımını biraz belirginleştirip arkaya yaklaştıracağız. Bunları yaptığımızda kulak memesi biraz sırıtacak muhtemelen. O yüzden o da sırıtmasın diye hafiften onu da arkaya alacağız. Yani kulağı ilk yaptığımızda çok yakın duracak. Burada da aynı şeyleri yapacağız. Üstten biraz kıkırdak alacağız. Kıvrımını biraz üste doğru belirginleştireceğiz. Kulak memesini tabii ki düzelteceğiz ve kulağı arkaya doğru yaklaştıracağız. Ben bitirdiğimde bu kadar yakın duracak. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Kepçe kulak ameliyatını bitirdik. Geçmiş olsun. Bayağı değiştik değil mi?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok güzel oldu. Elinize sağlık.
Güzel iyileşsin inşallah. Yaptığımız işlemler işte öncesinde de belirttiğim gibi kulak memesini biraz düzelttik. Yukarıdan kıkırdak çıkartarak anteliksini biraz belirginleştirdik ve kulağı o üst ve ortadan birazcık arkaya doğru yaklaştırdık. Burada da aynı şeyleri yaptık. Kulak memesini biraz düzelttik. Üstten biraz kıkırdak çıkarttık.